Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda klimaların vakumlama işlemini yaptıktan sonra klimada kaçak testi nasıl yapılır onu anlatacağız. Vakumlama işlemi klima sistemlerindeki havanın ve nemin çıkarılmasını sağlar. Böylece sistemdeki soğutucu akışkan daha etkili çalışır. Öncelikle vakum pompasını çalıştırıp sistemin içindeki hava ve nemin çekilmesine izin vermemiz gerekir. Bu işlem genellikle 15 ile 30 dakika arasında sürer ancak sistem boyutuna ve durumuna bağlı olarak daha uzun da sürebilir. Aslında vakumlama işlemi için belirlenen bir süre yoktur. Bu durumu manometreden takip ederek bizim karar vermemiz gerekir. Vakumlama işlemi sırasında manometre üzerindeki basınç değişimleri gözlemlenir. İdeal olarak sistem tamamen vakumlanana kadar basınç düşük kalmalıdır. Vakumlama tamamlandığında vakum pompası kapatılır ve sistemde sızıntı olup olmadığı kontrol edilir. Belirli bir süre bekledikten sonra manometremizde herhangi bir artış yoksa klimamızın herhangi bir yerinde gaz kaçağı olmadığı anlamına gelir ve sisteme gazımızı verebiliriz. Bu bekleme süresi ne kadar uzun olursa bizim için o kadar iyi olur. Gördüğünüz gibi ben uzun bir süre bekledim. Vaktim olduğu için vakumlama yaptıktan sonra vanaları kapattım ve sistemde herhangi bir kaçak var mı yok mu emin olmak için akşama kadar bekledim. Manometrede herhangi bir artış olmadığı için klimanın herhangi bir yerinde gaz kaçağı olmadığından emin olduktan sonra dış ünitede toplanmış olan gazımı klimanın iç ünitesine de göndererek klimamı aktif şekilde kullanmaya başladım. Klima sistemlerinde doğru vakumlama işlemi sistemin verimliliğini ve ömrünü artırır. Bu işlem uzmanlık gerektiren teknik bir işlem olduğundan deneyimsizseniz bir profesyonele danışmanızı öneririm. Daha fazla bilgi ve teknik içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.